Merhabalar. Bu videoda Ticari1.com'da personel dekontlarını inceleyeceğiz. Öncelikle menüden cari hesap moduna gidiyorum. Buradan personel dekontlarını seçiyorum. Buradaki artı simgesinden yeni bir dekont ekleyebilirim. İşlem tipi personel borç dekontu olsun. Burada bir çalışan seçmeliyim. Yiğit Kerim Öztürk'ü seçtim. Açıklama, diyelim ki avans almış olsun Yiğit Kerim Öztürk. Buna da borç diyeceğiz. Diyelim ki 5000 TL tutarında bir avans almış olsun. Son olarak bir de belge türü seçeceğim. Fiş dedim. Bugüne kaydediyorum. Çıkalım. Bakın burada personel borç dekontu Yiğit Kerim Öztürk'e kaydedildi. Ekstresine bakalım. Bakın daha önceden Yiğit Kerim Öztürk 3300 lira borçluymuş. 5000 lira daha borçlanmış. Yani toplamda 8300 lira borçlu gözüküyor.